Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 8 Nisan Pazartesi. Güne 9275 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9249, en yüksek 9618 seviyesinden işlem görürken günü 489,81 puan yükselişle 9618 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9373 seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %2,56 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9742, 9865 ve 10.111 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %1,28 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9244, 14 günlük hareketli ortalama 9104, 50 günlük hareketli ortalama ise 8877 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %4,5 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %7,58 yükselişle 8,7 milyar TL artarak 123,54 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 107,54 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %15 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 99 hissenin fiyatı artarken bir hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.